Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere gıybetin ne kadar kötü bir günah olduğundan bahsetmeye çalışacağım. Değerli izleyiciler, gıybet daha önceki bir programda ifade ettiğimiz gibi bir mümin kardeşimizin bir özelliğinden, onun arkasından bahsedildiğinde o mümin kardeşimiz bundan hoşlanmayacaksa işte bu tür sözler gıybet sayılıyor. Ve bu gıybet sözle yapılabileceği gibi işaretle, elle, taklit yoluyla da yapılabilir. Mesela bir seferinde Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer bir adam hakkında çok uyuyor diye bahsettiler. Çok uyuyor. Ve sonra gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan katık istediler. Peygamber Efendimiz onlara dedi ki siz katıklandınız. Siz katığınız var. Onlar dediler ki bizim katıklandığımızdan haberimiz yok. Bilmiyoruz. Yani bize katık verildiğini bilemiyoruz. Hazreti Peygamber buyurdu. Evet, siz kardeşinizin etinden yediniz dedi. Siz kardeşinizin etinden yediniz. Evet işte böyle bir kimse hakkında çok uyuyor, çok yatıyor, çok geziyor, çok oturuyor vesaire. Yani ne olursa olsun bir mümin kardeşimizden bahsettiğimizde, bir özelliği sebebiyle bahsettiğimizde o bundan hoşlanmayacaksa bunun adı gıybettir. Bundan sakınmak ve kaçınmak gerekiyor. Ve mümin kişiye düşen görev de mümini arkasından müdafaa etmek, onun ırzını, namusunu korumaktır. Nitekim bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Kim ki Müslüman kardeşinin gıyabında onun haysiyetini korur ve müdafaa ederse o kimseyi ateşten azat etmek Allah üzerine hak olur. Yani bu da son derece önemli bir müjde. Yani bazen tam o günaha ortak olacak bir pozisyon varken bir de bakıyorsunuz oradan büyük bir sevapla ayrılıyorsunuz. Yani nasıl büyük bir sevap elde ediyorsunuz? İşte birisi bir mümin kardeşinizi gıybet edecekken siz konuya müdahale ettiğiniz zaman sizi Cenab-ı Allah'ın koruyacağı bir makama o müdafaa çıkarıyor. Hadisi bir daha okuyalım. Kim ki Müslüman kardeşinin gıyabında onun haysiyetini korur ve müdafaa ederse o kimseyi ateşten azat etmek Allah üzerine hak olur. Evet, böyle bir kişi cehennemden azat olacak ve Cenab-ı Allah o kişiyi koruyacak. Aynı mealde hemen hemen başka bir hadis de var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş.
Kim ki Müslüman kardeşinin bulunmadığı bir mecliste onun haysiyetini korursa, bu kimsenin kıyamet gününde haysiyetini korumak Allah'ın üzerine bir lütuf olarak haktır. Evet, kim ki Müslüman kardeşinin bulunmadığı bir mecliste onun haysiyetini korursa, bu kimsenin kıyamet gününde haysiyetini korumak Allah'ın üzerine bir lütuf olarak haktır. Yani Allah mümin kardeşini koruyan kişinin ırzını, namusunu koruyacak, onu müdafaa edecektir. Değerli izleyiciler, bir insan hangi sebeplerden dolayı gıybet eder? Biraz da bu konu üzerinde duralım ve gıybet etmeye pek gerek olmadığını anlatmaya çalışalım. İnsanlar birçok sefer hani bir başkasının aleyhinde konuşurken ona kızdığından dolayı bu şekilde konuşur. Ona kızdığından dolayı bu şekilde konuşur. Tabii kızmak ya o kişide kendisini hoşlanmadığı bir özellik olduğundan dolayı veyahut da işte bir zamanlar kendisine bir haksızlık yapmış olduğundan dolayı olabilir. Eğer tabii kendisinin hoşlanmadığı bir özellik varsa ve bu özellik ona bir zarar getirmiyorsa, hatta Müslümanlara da bir zarar getirmiyorsa, yani sadece kendisi hoşlanmıyor diye bir kimsenin bir özelliğinden bahsetmek doğru bir şey değil. Yani esasen gıybet biraz kusur odaklı bir şeydir. İnsanların bir şekilde kusur olarak telakki ettikleri şeylerden dolayıdır. Mesela bir insan dili dönmez peltek konuşur. Adam konuşamıyor. Yani herkes her şeyi zaten konuşamaz. Söz gelimi mesela bir dili konuşmaya alışmış olan bir kişi özellikle yaşlandıktan sonra başka bir dili öğrense o dili tam telaffuz edemez. Bu mümkün değil. Hani kelimeleri yerli yerine koyabilir, cümleleri yerli yerinde söyleyebilir ama kelimelerin telaffuzunu tam yapması mümkün değildir. Yani bir kişi 30-40 yaşından sonra bir yabancı dili öğrenirse o yabancı dilin kelimelerini aynen ana dilini konuşan kişiler gibi telaffuz etmesi bu mümkün değil. Ama cümle olarak doğru cümle kurabilir. Kelimeleri doğru kullanabilir. Yani yanlış yerde kullanmadan doğru yerde kullanılması gereken yerde kullanabilir. Ha şimdi yani bu yabancı dili öğrenen bu gibi kişilerin hepsini şimdi biz kusurlu mu addedeceğiz? Bunların gıybetini mi yapacağız? Ha bak işte daha henüz bir şey söylemesini falan da beceremiyor. Böyle mi diyeceğiz? Herkesin kendi ana dilinde nasıl öğrenmişse o şekilde O dili telaffuz etmesi son derece normaldir. Hatta şiveler bile hani fark ettiğinde onun için kusur sayılmaz. Çünkü öğrendiği şive başka bir şiveydi. Kaldı ki yani kendi şivesinde bile kusur etse, yani bu işte dilin bir kusurundan kaynaklanabilir, zihinde olan bir kusurdan kaynaklanabilir, ağızda olan bir kusurdan kaynaklanabilir. Herkes netice itibariyle zaten kusurlanacaktır. Kusurlanacak ki ölsün. Kusurlanmadan kimse ölmez. Dolayısıyla yani şimdi her hastalananı biz gıybet mi edeceğiz? Her hastalananı biz taciz mi edeceğiz? Her hastalanan kişiyi, rahatsız olan kişiyi, bir tarafı biraz eksik olan kişiyi biz gıybet mi edeceğiz? Böyle bir hakkımız olamaz tabii. Yani insanlara iyi yönüyle bakmamız gerekiyor, güzel yönüyle bakmamız gerekiyor. Böyle kafamızda ideal bir takım insanlar tasavvur edip de herkesin öyle olmasını düşünmemiz asla doğru değildir. İnsanlar için her zaman her türlü bedeni kusurlar olabilir. Ve günah işliyorlarsa onların sorumluluğu da Allah'a karşıdır. Benim sorumluluğum orada sadece emir bil maruf nehyanil münker yapmaktır. Onun ötesinde falan kişi bir kusur işliyor diye benim ondan dolayı herhangi bir sorumluluğum söz konusu değildir. Dinimizde hiçbir kişi başkasının kusurundan dolayı sorguya çekilmez, sorumlu olmaz. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir günahkar başkasının günahından dolayı sorumlu değil. Herkes kendi günahını kendisi çekecek, kendi günahının karşılığını kendisi görecek. Bu yüzden hani başkasında bir kusur gördüğümüz zaman eğer bu zaten böyle maddi bir kusur ise, Cenab-ı Allah tarafından verilen bir kusur ise, haşa o gibi bir sebepten dolayı insanların arkasından konuşmak ve onları rahatsız etmek bir nevi Cenab-ı Allah'ın ihsanına bir küfrandır, küfran nimet sayılır. Yani bazen bir şey az olarak verilse bile o da bir ihsandır. Söz gelimi mesela bir insan çok fazla muhtaç olabilir. Diyelim ki yani bir kişinin bugün 100 bin lira ihtiyacı var. Yani öyle bir paraya ihtiyacı var. Birisi geldi ona 1000 lira verdi. Bu ihsan değil midir? Yani 1000 lira da büyük paradır. Birçokları için büyük paradır, önemli bir paradır. Şimdi bu da ihsandır. Cenab-ı Allah bizleri ne şekilde yaratırsa yaratsın, her şey ihsandır. Madem ki varlık sahasına çıktık, varlık dünyasında bulunuyoruz. Eksik de olsa, tam da olsa verdiği her şey bir ihsandır.
Bazılarında daha fazla bulunuyor, bazılarında daha az bulunuyor. O bir imtihan vesilesidir. Yani ahirette bu nimetler noktayı nazarında kimin daha karlı çıkacağı da çok fazla belli olmaz. Yani Cenab-ı Allah birisine aklı az verir ama sorumluluğu da azdır. Yani aklıyla çok şeyleri nasıl yapacağını bilemeyeceğinden dolayı günaha da girmez. Hatta bazen günaha bile girse, yani günahın ne olduğunu anlayacak kadar bir akla da sahip değildir. Belki sadece evinin işte yolunu biliyordur, o da kısa mesafeden. İşte annesi kim, babası kim, belki bu kadar bir şey biliyordur. Cenab-ı Allah böyle kişilere de muhafaza etmez, sorguya da çekmez. Bir de bakarsın cennete gitmiş. Ama bir kişiye de Cenab-ı Allah çok akıl verir. O çok aklıyla bir sürü günah işler. Gideceği yerde cehennem olur. Yani neticeye bakmak lazım birçok sefer. Böyle Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu eksiklerden dolayı insanları gıybet etmek asla doğru bir hareket değil. Günahlarından dolayı da bize düşen şey emri bil maruf yapmaktır. Onları o günahlarından vazgeçirmek için elimizden bir şey geliyorsa onu yapmaktır. Ve bir de acımaktır. Yani bu günahı yaptı. Netice ne? Netice bu günahı sebebiyle bu kişi ceza görecek. Ve ceza göreceği yer de ahirettir. Ahiretteki ceza da ağırdır. Yani böyle bir kişi bir suç yaptığında kişi olarak ona öfkelenmek yerine ona acımak daha uygun bir harekettir. Ve tabii bir de üçüncü olarak bize düşen şey, eğer o kişinin kötülüğü bize ulaşma ihtimali varsa ona karşı başka bir tedbir yoluna gitmeye çalışmaktır. Gıybetin en önemli sebeplerinden birisi de haset etmektir. Yani haset eğer sadece kalpte kalırsa bu haset olur. Ama işte o hasedin dış uzantıları da olur. Dile yansıyan tarafları, ele yansıyan tarafları, ayağa yansıyan tarafları, mala yansıyan tarafları, topluma yansıyan tarafları olur. Bir kişi bazen bir kişiyi haset ettiğinden dolayı gıybet etmek suretiyle onu küçük düşürmeye çalışır. Yani tabii bir kişi neden haset edilir? Genellikle kendisinde olmayan, yani haset edenin kendisinde olmayan, karşı tarafta olan bir özellikten dolayı. Mesela ikisi bir zaman arkadaştır. O okumuştur, iyi bir makama gelmiştir. Bu okuyamamıştır. Şimdi onu kıskanır. Veyahut da her ikisi beraber aynı zamanda ticarete atılmışlardır.
Öyle kafası çok çok fazla çalışan bir insan da değildir. Yani özellikle gıybet edenden kafası daha az çalışıyordur. Bununla beraber o mesela zengin olmuştur. Bu kafası çalışan arkadaş zengin olmamıştır. Tutar onu kıskanır. İşte ticaretinin böyle biraz gerilemesi için veyahut da onunla alışveriş yapanların biraz kendine dönmesi için onu küçük düşürmek için işte şöyle bir adam, böyle bir adam der. Hani bunda da kendi kendini aldatır. Yani ben yalan söylemiyorum ki der. Ben yalan söylemiyorum ki der. Tabii zaten gıybet olması için yalan söylemeyeceksin. Eğer söylediğin şey doğru değilse o zaman hem yalan olur hem gıybet olur. Bu bakımdan yalan olmaması hiçbir zaman bizleri aldatmaması gerekiyor. Hasedin sebebi ne olursa olsun, haset ilk önce haset edeni yakar, haset edeni mahveder. Ondan sonra haset edilene varsa bir zararı olur, bazen de hiçbir zararı olmaz. Ama işte böyle haset etmekten çıkıp iş kovuculuğa dökülürse, iş gıybet etmeye dökülürse, iş iftira etmeye dökülürse o zaman tabii karşı tarafa da büyük zararları olabilir bu işin. Şimdi haset de karşı taraftaki bir insanın bir varlığından kaynaklandığına göre Cenab-ı Allah ona bunu ihsan etmiş. Belki günü gelir sana da ihsan eder. O yüzden bunu kıskanmanın pek bir anlamı yok. Ve üstelik kim neye sahip olursa olsun herkesin farklı şekillerde imtihan olunduğunu daima hatırlayıp belki bir kişinin kendi bulunduğu şartlarda daha iyi bir imtihan vereceğini düşünmesi lazım. Dolayısıyla hasedin de bir gıybet sebebi olmaması gerekiyor. Bunun yanında değerli izleyiciler, en çok gıybet biraz da böyle insanın kendisini topluma kaptırmasından kaynaklanıyor. Biraz eğlence düşkünlüğünden, eğlenme arzusundan, biraz şaka yapma arzusundan, işte bazen o toplum içerisinde hani ben de bir şeyler söyleyeyim arzusundan kaynaklanan bir şeydir. Birçok seferde gıybet böyle yapılır. İşte 3-5 kişi bir araya gelir, birisi bir şey söyler. Eğer tabii insanların söyleyecek çok iyi sözleri yoksa o zaman yapacakları şey, hani yalan söylemekten de kaçınıyorlarsa hemen hemen yapacakları şey başkalarının arkasından bir şeyler söylemektir.
Ve tabii yine ifade ediyoruz ki söyledikleri şeylerin gerçek olması, doğru olması şeytanın bir vesvesesidir, bir iğmasıdır. Söyledikleri şeylerin gerçek olmasından yola çıkarak bunda bir günah olmadığını zannedebilirler. Bu şekilde işte söze dalarlar, pek çok insanın gıybetini yaparlar. Ve tabii bazen bu tür gıybetleri yapan insanların namaz kılan, oruçlarını tutan insanlar olduklarını, hatta cami cemaati olduklarını da görebiliriz. Biraz onların bu tür şeyleri fazla yaptığını ifade etmemiz de mümkündür. Yani her grup bazı şeyleri daha fazla yaparlar. Cami cemaati de bu gıybet denen şeyi biraz daha fazla yapıyor. Yani bunun sebebi de biraz şudur. Şimdi özellikle yaşlılar işte evden camiye, camiden eve gidiyorlar. Namaz vakitlerinde biraz önce veya biraz sonra bir yerlerde oturuyorlar. Bunların gördükleri, dinledikleri, bildikleri şeyler çok fazla değil. Yani her gün her gün aynı yüzleri görüyorlar. Aynı kısa yolu takip ediyorlar. Eğer kitap okumuyorlarsa, ilimle meşgul değillerse, şimdi yan yana geldikleri zaman bir şeylerden bahsedecekler. Neden bahsedecekler? Neden bahsedecekler? Şimdi kötü şeylerden bahsetmek istemiyorlar. İyi şeylerden bahsedecekler, çok iyi şey de bilmiyorlar. Dolayısıyla neden bahsedecekler? Gördükleri şeylerden bahsedecekler. Gördükleri şeyler neler? İşte kendi arkadaşı. Öyle çok uzaktaki, oradaki, buradaki de değil. Birbirlerini görüyorlar. Dolayısıyla birçok sefer de hani konuşacak adeta başka bir şey olmadığı için birçok sefer birbirlerinin hoşlanmadığı şeyleri kendi arkalarından söylüyorlar. Cami cemaatinin de böyle bir handikapı olduğunu, böyle genel bir kusuru olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Herkesin kendi kendini biraz muhakeme etmesi lazım. Nefis muhasebesine alması lazım. Evet, kumar masasında olanlar elbette birbirlerinden bahsedecekler, kumardan bahsedecekler. Avcı kulübünde olanlar avdan bahsedecekler. Camide olanlar da ev ile cami arasında mekik dokuyorlar. Kötü yerlere gitmiyorlar. Son derece güzel bir şey. İbadetle meşgul oluyorlar. Ama işte şeytanın onları da en çok aldattığı şey gıybettir. Çünkü cami cemaatinin en çok düşeceği günah gıybettir. Yani deseniz ki onlarda efendim işte zina var mı? Yok. Deseniz ki onlarda kumar var mı? Yok. Deseniz ki onlarda içki var mı? Yok. Evet, bütün bu kötü şeyler yok ama bununla beraber gıybete düşmeleri son derece muhtemeldir. O şartlar gıybet yapmalarına bir nevi vesile oluyor. Cami cemaatinin bu noktada dikkatli olması lazım. Bazen de bir iyi şeyden bahsediyormuş gibi bazen hayret çerçevesi içerisinde gıybet işlenebilir. Mesela hani şöyle sözler işitiyoruz. Yahu şu yakışıklı adama bak. Şu çirkin kadınla nasıl evlenmiş? Şimdi evlenmiş, seni ne ilgilendiriyor? Üstelik evlenmişler, güzel güzel de geçiniyorlar. Yani şimdi onların evliliklerinden bahsetmenin ne gereği var? Ha eğer şöyle dense, ya bazı adamlar var çok çirkin kadınlarla evleniyorlar veya bazı işte kadınlar var çok çirkin erkeklerle evleniyorlar. Yani bu tür evlilikler nasıl oluyor buna şaşıyorum dese gıybet olmaz. Ama kişinin adını söyleyerek veya ona işaret ederek bu nasıl oluyor diye ifade etmesi gıybet olur. Yani hayret ve taaccübün içerisinde gıybete açılan bir kapı vardır. Dikkat etmek gerekiyor. Bazen şefkat ve merhamet hissiyle yapılır. Yani mesela bir adam son derece fakirdir. Ya falan adama şaşıyorum, çok acıyorum. Acaba ihtiyaçları nasıl görüyor bu insan? Yani sabah yiyecek ekmeği bulunuyor mu? Eğer adam tabii kendisinden böyle bahsedilmesinden hoşlanmıyorsa bu gıybettir. Ha eğer bu tür konulardan bahsedilmek isteniyorsa, yani ben bazı insanlara doğrusu çok acıyorum. Sabah yiyecek ekmekleri, akşam yiyecek ekmekleri bile yok. Ama belli kişileri tabii işaret etmeden, belli kişilerin anlaşılacağı şekilde bir söz kullanmadan bu söylenebilir. Hatta bazen kötülüğü yapan kişiden o şekilde bahsedilir. Yani bir adam diyelim bir zaman kötülük yapmış, vazgeçmiş, tövbekar olmuş, istiğfar etmiş. Yani şu anda o işle ilgisi yok. Ya falan adam var ya işte bir zaman böyle yapmıştı ama aferin kendisine, tövbe etti, o yolda kalmadı, şimdi iyi yolda devam ediyor. Böyle demeye gerek yok. Yani şimdi o adam Yapmış bir şeyler, tevbe etmiş. Şu anda o tür işlerle de bir ilişkisi yok. Yani güya böyle kötülükten nefret etme çerçevesi içerisinde dahi gıybet yapılabilir. Şeytan bu noktada insanları çok aldatabilir. O bakımdan insanların en çok düşecekleri günah gıybettir. Bu gıybet yüzünden ahirete doğrusu ne kadar günah yüküyle karşılaşacağımızı ben hiç tahmin edemiyorum. Rabbim cümlemizi bu gıybetler sebebiyle affı mağfiret eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.